Dilan. Kalk yavrum, sabah oldu. Dilan. Kızım haydi kalk. Bak okula geç kalacağım. Bak babam razı ol. Dilan. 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 Dilan.
Mutfaktayım anne.
Heh. Aa.
Gel Bedar'ım bak. Kızım ne kadar güzel kahvaltıyı hazırlamış.
Ay eline sağlık güzel yavrum. Hadi yavrum git bir koş Emir uyandır da gel.
Tamam.
Güzel kızım. Celil, söyledin herhal okula gideceğini. Sevinçten ne yapacağını şaşırmış yavrum.
Yok vallahi ben bir şey söylemedim.
Söyledim. Geliyor şimdi.
Ha. Kızım, siz de fazla oyalanmayın da madem. Yetişin okulunuza. Baban izin verdi okula gitmene.
Sağ olsun da ben gitmeyeceğim.
Kızım ne diyorsun sen ya? Ya ne diyor bu şimdi?
Ben kararımı verdim baba. Evde oturup anneme yardım edeceğim.
Ya şu kahvaltıyı burnumdan getirdiniz da zehir ettiniz yani.
Ya dur hele. Kızım niye? Celil.